Frekansatörden merhaba. Kübra, müdür. Duruşunda asalet vardır. Ağırbaşlı ve güvenilirdir. Yaptığı işi ciddiye alır ve hissederek yapar. Etik değerlere riayet göstererek başladığı işi akılcı bir şekilde tamamlamak ister. Mantıklı hamlelerle sonuçlandırır. Tüm bu özellikleriyle aurasının bize gösterdiği tek şey vardır. O bir alfa dişidir. Bulunduğu ortamda insanları ister istemez yönlendirir. Eğer müdür sıfatını almamışsa arka plan yönetici olarak yapılması gerekenleri işaret eder. İlla en tepede olması şart değildir. Onun istediği içgüdüsel olarak yapılması gerekenlerin doğru ve manevi değerler gözetilerek gerçekleştirilmesini sağlamaktır. Enerjik ve üretken kişilerle zaman geçirmekten hoşlanır. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.